Davraz Konferans Salonu'nda Medipol Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Pelin Vardarlıer tarafından Kariyer Farkındalık Semineri isimli konferans öğrenci arkadaşlarımıza aktarıldı.
Güney Kariyer Fuarı'nda farklı alanlarda farklı etkinlikler düzenlenirken Medipol Üniversitesi'nden Doçent Doktor Pelin Vardarlıer, Kariyer Farkındalık Seminerinde öğrenci arkadaşlarımızla Davraz Konferans Salonu'nda buluştu.
Merhabalar, öncelikle hoş buldum. İsmim Pelin Vardarlıer, İstanbul Medipol Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi Bölüm Başkanıyım. Doçent olarak görev yapmaktayım. Burada da Güney Kariyer Fuarı'nda da kariyer farkındalığı üzerine konuştuk. Gerçekten çok güzeldi. Gençlerin ilgisi, soruları, onlarla birlikte olmak benim için çok büyük bir keyif gerçekten. Çok seviyorum, işimi çok seviyorum ve burada da hani yaşam amacıma yönelik olarak hizmet ettiği için, yani topluma hizmet edebildiğimiz noktalarda olabilmek gerçekten çok önemli. Çok güzel bir etkinlik. Güney Kariyer Fuarı'nda bence herkesin katılması gerekiyor. Çok birbirinden güzel konular ve etkinlikler, değerli konuşmacılar var. Ben de bunlardan biri olduğum için ve buraya davet edildiğim için gerçekten çok mutluyum.
Eğitici bilgilerin paylaşıldığı konferansa ilgi oldukça büyüktü.